Şimdi bir pasta yapacağım. Kaşık pastası diyebiliriz buna. Çok pratik bu kaşık pastası.
Demin önüne geçemedim. Çıkalım hemen.
on dakika içerisinde nefis bir tatlı. bir litre sütümüz, yüz yetmiş beş gram tereyağımız, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir su bardağı un. Çikolatalı sosunu ayrıyeten hazırlayabilmek için üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, otuz gram bitter çikolata, bir paket vanilya, üç paket yulaflı bisküvi, bir su bardağı süt. E, yulaflı bisküviyi kullanmanızı tercih ederim. Çünkü normal petibör bisküvitler bu kadar lezzet vermiyor bu pastaya. Bir yandan e, çikolatalı sosu yapalım, bir yandan da o küçük gelir ama Serpil.
Evet, ikisini aynı anda. Çikolata sosu vereceğim ona. Ee,
Emin misin? Süt çok fazla.
şu şey. Yok, onu aldırırım. Sen onu yap.
Şimdi e, onu da alalım. Bunun içine çikolatalı sos mu yapacağız?
Evet evet, o sağdakini.
Tamam. Şimdi önce bir çırpıcı alalım. Sütü, pardon unumu, aynen şekeri koyuyorum ve vanilyayı koyuyorum.
Bu senin. Bu bunun.
Burada bunları bir harmanlıyoruz böyle. Aynı şekilde bu tarafta da çikolatalı sos yapmak için bakın şekeri,
Çikolatayı finalde vereceğiz.
vanilyayı ekledik ve burada da böyle bir şekerle vanilyayı harmanladık. Güzelce harmanladık. Şeyden kalmamış değil mi o fışkırtan?
Aa yok.
Onu atmıştık, tamam.
Dedim ya onu ben, kötüydü o, kötü olmuş.
Burada çikolatalı sos için şöyle sütü koyuyorum. Ama bu çikolatalı sosun içine unu koymayı unutmuşsunuz kızlar. Un yok. Ee, un olmayınca da biliyorsun bu olmaz.
Olmaz o. Dur.
Bakayım mı hemen malzemesine ne kadarmış?
Listeye bir baksana. Olacak onda.
Evet, unumuzu orada unutmuşsunuz.
Evet evet, olması lazım. Biz atladık herhalde.
Hemen bakıyorum.
Yok şey, elindeki kağıtta da mı okumadık? <clears throat>
Bakıyorum hemen.
Hı hı. Nişastası var.
Nişasta yok burada, evet.
Hı hı.
Nişastayı getirelim o zaman. Şöyle güzelce karıştırdık. Çünkü çikolata sosunda birazcık nişasta. Şöyle burada da unlu muhallebimizi yapıyoruz. Şöyle.
Burada üç yemek kaşığı nişastası olacak.
Hı hı.
Bir.
Evet, burada sadece nişasta kullanacağız.
Hı hı, iki.
iki, üç.
Çünkü sonra çikolata ve şey var.
Ee, ekstradan çikolatalı muhallebinin içerisine ekranda rica ediyorum. üç yemek kaşığı nişasta.
Var o. Biz unutmuşuz.
Ha, orada var mı tarif?
Ha ha, var var. Biz koymuşuz.
Tamam.
Ekranda da var hazır.
Ekranda akıyor. Tamam.
Ha ha.
üç yemek kaşığı nişastamız olacak. Şimdi o hemen kaynaması için ocağa alıyoruz. Şöyle.
Bir de e, yapacağımız kabı alayım ben.
Şunu düşündüm Nermin ya. Bak hem güzel şey, bisküvilerimiz bizim kare.
Yuvarlak.
Buna böyle hem de yüksek ya.
Tamam. Olur.
İyi olur diye düşündük şimdi.
Hı hı. Şöyle açtım. Bunu da açıyorum direkt.
Tamam, o zaman böyle yan yana geldik.
Hı hı. Şöyle güzelce, tabii ki hiç aralıksız çırpmak gerekiyor. Bir taraftan Serpil onu çırpsın. En son aşamada tereyağlarını ekleyeceğiz.
Ben sana
Güzelce akışkan bir kıvam alması için.
bisküvileri ıslatmak için fırça vereceğim.
Evet, yemek kaşığıyla da ıslatırım, sıkı fırçayla da.
Hemen. Yani şöyle şöyle üstüne serpiştirsek yetecek.
Hı hı.
O süt. O süt.
Bu tereyağı muhallebiye girecek. Bu da çikolatayla birlikte. Şimdi burada zeminde bir şöyle bisküvileri diziyoruz.
Ha.
Burçak bisküvi, yuvarlak veya kare, hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle zeminde hiç ezmeden, kırmadan dört sıra halinde benim e, kabım alacak. Kaşıkla servis ediyorsunuz bunu. Böyle kaşığı daldırıp servis ediyorsunuz. Pardon. Birazcık sütle ıslatma sağlayacağız bu aşamada. Şöyle bakın. Şöyle bu pasta malzemeleri satan yerde böyle fışkırtıcı var. Onunla da yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Oh mis.
Minik şişeler değil mi?
Aynen o şişelerle böyle tık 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 hemen üstten sıkabiliyorsunuz. Zaten burçak bisküvi çok çabuk e, eridiği için
Evet.
çok fazla da dökmeyin yani dağılmasın. Muhallebinin sıcağı da gelecek.
Evet, o çünkü çok çabuk gider.
Ee, şimdi burada gelelim faydalarına ocağımızı. Çünkü klima da açık olduğu için şu an alttan üfürüyor. Ee, birazcık e, aynen <laughs> geç pişirebilir.
O yüzden böyle çekiyorum.
Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ee, topak topak olmaması için sürekli bir karıştırma yapacağız. Evet, şu an çikolata sosumuzu hazırladık.
Koydum bunun çikolatasını.
Ee, piştikten sonra içerisine yağını koyduk. Ee, yağının üzerine de çikolatayı bıraktık. Burada da bu gördüğünüz üzere sütlü kısımda hazır.
Evet tatlışkom, bu oldu.
Muhallebi tarafı da hazır.
Şunu da koyacağım.
Şimdi onu da en son aşamada şöyle gördüğünüz üzere tereyağının içerisine bırakıyoruz. Bakın efsane, gerçekten çok pratik bir sos.
Çok güzel oldu rengi falan.
Bunu en son aşamada üzerinde kullanacağız. Bunu da altını kapatalım, topak olmasın.
Bunu da kapatıyorum ben.
Muhallebi hazırladık. Ee, akışkan. Şimdi bir kepçe yardımıyla ben üzerine gezdireceğim.
Dur sana kepçe vereyim ben.
Bir de şuradan düz, düzleyicimiz vardı bizim.
Alacağım. O yana sıkıştırıyorum rahat bulalım diye.
Burada bakın muhallebimiz gevşek. Yani katı bir muhallebi olmayacak. Neden böyle sulu bir muhallebi tercih ediyoruz? Hemen onu da söyleyeyim. E, kaşık tatlısı.
Hı hı.
Yani böyle spangle, işte yumuşak tatlılar, puding gibi yiyoruz ya, o tarzda bir tatlı olacak. Kaşığı daldıracaksınız efendim. Üzerine en son aşamada kakao serpeceğiz şimdi tatlımızın.
Şey ama bisküvisi de zaten çekecek onu, biliyor musun şimdi?
Evet.
Çok güzel olacak o şey, değil mi?
Aynen öyle. Şöyle hemen üzerine ikinci sıraya geçiyorum. Sürpriz. Kaç dakika? Son on beş dakikamız var.
Bitti zaten.
Aynen domatesli tarife geçelim. Onu güzelce yedirmemiz gerekiyor sosa. Güzelce harmanlayıp.
Oldu aslında bu zaten de şey.
Evet. Bunun üstüne e, süt bile dökmeye gerek yok. Çünkü muhallebi çok sıcak.
Muhallebi çekecek.
E, sütle bisküvileri de yaymayayım. Şöyle hemen
Karıştırmadığım bir yer kalmadı galiba.
üç kat yapacağız bu karışımı. En son katına kalan bütün muhallebiyi gezdireceğim. E, ve çikolata sosunu dökeceğiz. Böyle üç kattan oluşan bir kaşık tatlısı yapıyoruz şu an. Şöyle <clears throat> sıradan hemen diziyoruz. Ben sütlü tatlıların içerisinde e, bu tarz böyle hamurlu şeyleri çok seviyorum. İçerisinde işte kurabiye, e, kek hamuru, e, böyle ufalanmış kek çok yakışıyor bu tatlılara ve çocuklar da çok seviyor. Bir de sütlü tatlıyı bayağı bir yumuşatıyor. Onu şimdi koyacağız.
Koy. Ha, tam bıraktım.
Şunu vereyim Serpil.
Neyi?
Kepçeyi. Şu sıcak mı, yanar mıyım? Birazcık yandım. Evet. Tencerelerin kenarları ne kadar ısınıyor ya Rabbim.
Şeyden o, biliyor musun? Ateşi çok üflüyor ya şey klima.
Hı hı.
O da gidiyor o taraflarına şey oluyor.
Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde. Bunu yuvarlak bir fırın kabı içerisinde yaparsanız daha da güzel oluyor. Bilginiz olsun. Ee, yuvarlak fırın kabında yapmıştım. Şöyle.
Ben de verecektim ama bizim şey bisküviler kare ya.
Evet. Evet, yuvarlak bisküviyle yapılmıştı. Çok daha hoş gözüküyordu. Şöyle. Bir peçete alabilir miyim? Şunun kenarlarını silelim iyice.
Dur canım, evet ben şimdi hemen şuraları da aldım. Onu da alıyorum.
Şimdi bu aşamada üç kat bisküvimizi dizdik.
Geleyim ona.
Şöyle aldık. Diğer tarifi de getirelim.
Şu ikisini de alayım ben hemen istersen ha.
Yine çikolata sos gelecek ya.
İşte bunlar karışmasın arasına diye.
Şöyle. Buradan hemen bir kaşık alıyorum.
Gel Caniko, hemen bitti.
Şöyle bakın.
Aldım.
Muhallebiyi dikkatli bir şekilde koyuyoruz.
Aa.
Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde çikolatalı sos geliyor. Nasıl güzel koktu biliyor musunuz? Bu, bunu puding olarak bile tek başına yapıp yiyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sadece Serpil'den kakao isteyeceğim üstüne elemek için.
Tamam, geliyorum ben. Sen şey halledene kadar.
Birazcık da şey yapın, hani bekletin. Bizim şu an vaktimiz olmadığı için e, beyaz muhallebi donmadan daha üzerine çikolatalı sosu gezdirdim. Dolapta kaldıracaksınız. Böyle bir e, on on beş dakika bekletip çikolatalı sosu o şekilde dökebilirsiniz üzerine. O zaman hiç alttakine dağılmaz.
Şey yap istersen sen biraz e, salatayı şey yapana kadar.
Hmm. Yo, artık yaptık.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Aynen, artık halloldu. Çok güzel oldu gerçekten. Ee, şöyle alamadım Serpil.
Niye?
Sen doldurdun mu içine?
Ha yok, hayır.
Ha. Şöyle bakın. Üzerine en son aşamada bolca kakao efendim. Ve bu şekilde dolapta bir yirmi dört saat kadar dinlendirin. Servise kaşıkla yapın. Normal yemek kaşığıyla veya servis kaşığıyla.
Mis Magnolia gibi.
Çok güzel gerçekten. Şöyle yandan çekmenizi istiyorum. Beyazla siyahın uyumunu görmek adına.
Aynen.
Hemen diğer tarife geçiyorum.
Sen salatayı alana kadar şey yapacağım ben de. Vereceğim.
Bir tahta alayım ben de. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.